Tamam.
Yusuf ne yapıyorsun? Karda oyun mu oynuyorsun?
Karda, karlı, kar, karları aşağıdaki suyu attı.
<laughs> Evet, sen karları kanala mı atıyorsun Yusuf? Bugün çok güzel arkadaşlar, çok güzel karlar yağıyor. Al bakalım sana.
Aa, gitti bir tanesi kırıldı.
Aşağıya mı düştü?
Evet.
Bak Yusuf'a bir tane daha kar alıyorum. Karlar yumuşacık. Değil mi Yusuf? Yusuf, Yusuf, Yusuf arkaya bak.
Evet, uyu gibi.
Yusuf arkana bak.
Mavi oyuncak geldi.
Hii, Yusuf mavi oyuncağı gördün mü? Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Anne, mavi oyuncak geldi.
Evet, mavi oyuncak geliyor. Bize doğru yürüyor. Yusuf çabuk Yusuf, al bir tane kartopu at ona da gitsin. Kartopu at gitsin. Git kötü oyuncak. Git. Al sana. Ben de atıyorum. Al bakalım. Al sana. Al. Git bakalım mavi oyuncak. At Yusuf. Yusuf at. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Kaç kaç. Kaç Yusuf, Yusuf kaç. Yusuf kaç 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 kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım.
Arkadaşlar, karda koşamayız.
Kaçalım. Evet, karda koşamıyoruz ama bizi yakalamasın, kaç. Bakalım geliyor mu hala? Eyvah Yusuf hala geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Koşalım.
Koşamıyorum anne.
Koş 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 koş, bizi yakalamasın, kaç. Koş. Dur bakalım. Dur, gitti mi? Belki gitmiştir Yusuf. Bakalım gitmiş mi sence?
Aa, gitmiş.
Bakalım. Aa, gitmiş. Yaşasın. Hadi çak bakalım Yusuf. Çak bakalım. Aferin oğluma.